Boşnak böreği. Hamuru için 1 kilo un, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tutam tuz, aldığı kadar su. İç harcı için yarım kilo lor peyniri, 3 adet yumurta, 1,5 su bardağı süt ve karabiber. Hamurları yağlamak için 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Sirken.
Boşnak böreğime başlıyorum.
Başla bakalım.
1 kilo un. 1 kilo un istiyorum.
Oldu mu sence 1 kilo?
Oldu oldu.
Ha?
Tabii.
Sonra zeytinyağı.
2 kaşık. 1 kaşık sirke.
Bir de suyunu da veriyoruz.
Tuz.
Normalde bunu böyle geceden falan yoğurup bırakıyorlar değil mi?
Tuzumuz burada.
Tabii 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 bırakabilirsin.
Ne kadar beklerse o kadar güzel açılıyor. Biz o kadar bekletemeyeceğiz ama bir belki çay içeriz.
Aynen. Olsun. Aynen. Bunu bir tutalım, bir çay içelim, hemen yapalım.
Sanırım hazırsın şekerim.
Şimdi bu hamurumuz oldu. Dinlenecek şimdi.
O zaman biz sen elini yıka, ben çay bakayım var mı?
Bu artık dinlenmeye kaldı.
Salonda çay keyfi yapalım.
İşte biraz önce söylemiştim ya Nursel, hani bu dinlenecek, dinlenecek, o vakit geldi.
Tamam.
<laughs> Şimdi bunu dinlenmeye bırakıyoruz.
Haydi bakalım sen yıka elini aşkım, geç.
Kendine gelsin hamurumuz, güzelce
Tamam.
Geç böyle geç.
dinlensin.
Hadi bakalım.
Şehitlerle ilgili olan da çok güzel. Torununla olan da güzel.
Çok, evet.
Ay kıyamam. Gel. Dur Evam'ı da alayım. Fazla çay var, gel.
Gel Pakize sen böyle.
Gel gel gel.
Gel canım.
Şiir okuyacağız, şiir.
Aramızdaki olay bu mudur yani? Fazla çay var ve gel.
Fazla çay var gel.
Olmasaydı.
Senindir.
<laughs> Çay var içersen, ben var seversen. Otur.
Yol var gidersen.
Otur bakalım.
Aa, güzel şiirdir ama değil mi?
Çok. Şimdi senin şiir yeteneğinin nereden geldiğini bugün keşfettim. Teyzen şiirciymiş bak.
Teyzem güzel şarkı söyler.
Şunu oku Allah aşkına, çok güzelmiş.
Nursel'cim, bunu da daha önceki şiirimde dediğim gibi böyle zaman zaman bana ilham geliyor. Torunum olmuştu. Koray'ın oğlu, küçük oğlumun bir oğlu oldu. Şu an 9 aya girdi. Allah ömür versin. Ona da bunu yazmıştım. Günlerden Haziran 17, bir fert katıldı ailemize. Sevinç, mutluluk saçtı içimize. Hoş geldin Bora bebek kalbimize. Ömrün bol sağlıklı olsun. Bora bebek iyi ki doğdun. Derler ki evlat kemik torun ilik. İnanmazdım ben bunlara. Öykü ablan doğduğu zaman meğer doğruymuş, bunu bildik. Allah'ıma emanet ediyorum hepinizi. Semiha Karagözoğlu, Öykücüm, Boracım, sevgilerimle sizi öpüyorum. Hoşça kalın.
<laughs> Süpersin ya, çok tatlısın.
Çok teşekkür ederiz.
Çayımız var sonra içerseniz.
Torun Pakize sana da teşekkür ederiz çaylar için.
Hadi gel. Gene getiririm size.
Sağ olun. Hadi bakalım.
Ayşe Hanım'a da. Biz yine biraz dinlendik, kalkalım. Bak Nursel'cim gördün mü beklemekten hamurumuz nasıl oldu?
Evet.
Harika.
Ama sen çok güzel söyledin. Beklemek, beklemek, beklemek.
Öyle şimdi.
Boşnak böreğinin şeyi o diyor. Bize şimdi çarşaf lazım. Bunu çarşafta açacağız.
Evet.
İstersen sen de şurada...
Ben bir taraftan açayım mı?
Ha.
Aç, aç, aç.
Açmaya başlayayım mı?
Tabii.
Burada mı?
Evet,
Olur.
Tabii, tabii.
evet, evet. Bu şey kadar, bu baklava kadar büyük açılmayacak Nursel'cim.
Küçük küçük açılacak.
Peki. Ben iç harcını yapacağım size.
Bu daha küçük.
Lor peyniri, yumurta.
Evet.
Şimdi Nursel.
İki yumurta mı kırayım? Ha?
Ha, 2, 3 kırabilirsin. 3 de kır.
1, 2.
Ay benim oklavam öbürkü güzeldi.
Alalım öbürünü.
Yo, merdaneyi alsam değiştirsem.
Ha? Al sen ne istiyorsan onu al.
Ben açayım.
Bir de süt konuyor değil mi iç harcına Pakize anne?
Ha. Ha, ben ama sütü kendim ayarlayayım.
Peki.
Onun sütünü kendim bakayım.
O böyle hazır beklesin.
Oklavamı değiştirdim ben Nursel.
Şimdi size ne yapabilirim? Tereyağı mı eriteyim?
Hayır, hayır.
Yok yok, zeytinyağı.
Zeytinyağı biraz içine çiçek yağı da konulabilir.
Aa.
Aha, azıcık.
Karışık. Bu bu kadar Nursel.
Sıvı yağ.
Açıyoruz.
Bana ver oradan oklavayı.
Şimdi Antep baklavası yapsaydık koyacaktık tereyağları.
Baklavaya tereyağı biz de koyduk.
Koyduk.
Ama böreğe koymuyoruz.
Ver Nursel bana oklavayı kızım orada.
Ben size hamurlarınızı yağlayayım mı?
Tamam.
Tamam.
İki iki yağlayacaksın Nursel.
Şu an bunu yağlamayayım mı?
Onu yağlayıp bunu da üzerine koyacağız.
Yağlayacaksın.
İki iki olacaklar.
Ha, şey yapmayayım yani. Üst üste devam etmeyeyim.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Normalde böyle üst üste koyarlar.
Tamam. Ama onun üstü de yağlanacak.
Bunun evet üstünü de yağlayalım. Şunları hep böyle birleştirip.
Valla boşnak moşnak bilmem de biz bak kaç kere oldu yapıyoruz. Herkesinki farklı oluyor.
Tabii canım, mutlaka.
Herhalde yavrum, evet.
Pakize Sultan.
Efendim.
Bir boşnak türküsü. Hadi şekerim.
Biz söyleseniz ne bileceğiniz siz, biz sövseniz size bilmez.
Ben bilirim.
<laughs> Bilmezsiniz.
Siz başlayın.
Sestra bratu na večeruz vala, na večeruz vala. Sestra bratu lele mene, na večeruz vala. Najmlađega vara Gamayka varaçe gamayka naymlace galele mene varaçe gamayka.
Ne var?
Bunun devamı var ama biz burada bırakalım. İşte böyle yani.
İşte bu işte onu anlatıyor.
Çok güzelmiş, çok.
O kadar.
Al hayatım.
Biz bunu büyüklerimizden ağlayarak dinlerdik. Çok şey, gerçekten acıklı bir şey.
Bu şimdi benim börek yaptığım çarşafım. Şunları şuraya alayım.
Çok güzel.
Şuraya kurulalım. Ha?
Tamam. Böyle Nursel'cim.
Bu sandalyeler seni bozar mı?
Tabii etrafında dolaşacağız biz çünkü. Ben de bunu alıyorum çarşafımızın üzerine.
Yağ lazım mı sana?
Ya evet. Yağ lazım. Şöyle Nursel'cim.
Geliyor musun Pakize Sultan?
Şöyle.
Ha?
Geliyorum biraz, sen zeytinyağlan çiçek yağı bize getir.
Yoksa yırtayım mı? <laughs> Ben mi yapayım?
Yok.
Zeytinyağı, çiçek yağıydı zaten bu. Şuna mesela çok takılmıyorum ben.
Yok yok. Hayır.
Çünkü zaten bu böyle rulo yapılacağı için hiç fark etmiyor.
Tabii. Biz de takılmıyoruz ona. Mesela bu bezeleri şimdi gördünüz ne kadar yaptık. Ama bunu daha büyük bezeler tutsaydık böyle masanın bütün hepsi de kaplanabilirdi yani.
Doğru.
Ama biz daha küçük tuttuk. Daha da açması hoş olsun diye.
Daha kolay olur böyle.
Evet. Makasımız var mı? Bıçak mı alalım? Bu kıyılarını çıkartmamız lazım.
Kıyıları hamur mu oluyor?
Biraz kalın olur. Gel böyle.
Bu az.
Kenarlarını aldık hamur olmasın diye.
Şöyle koyalım. Buna biraz daha yağ koyalım. Şöyle yağlıyoruz.
Vay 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 vay. Müthiş, çok sevdim şu el hareketini.
Böyle bak işte parmaklarında gördüğü işler var.
Bayıldım.
Yağımızı da.
Şimcik. Ortasına ne kadar?
Abla sen geç bu tarafa.
Yarım kilo lor kullandık. 3 yumurta, ne kadar süt koydun?
1,5 bardak süt.
1,5 bardak süt koydun. Açtığımızın ortasına koyup kıvırdın.
Şeyimiz, lorumuz incelene kadar. Bazen daha katı olur.
Evet.
2 bardak mesela yetmez veya almaz.
Sürülebilir kıvam.
Lorumuzu biraz sıvılaştırana kadar koyuyoruz.
Tamam.
Şöyle şu araya sür.
Şimdi şunu göstereceğim. Şu fosfoslu. Bak. Bu ne böyle? Dur dur dur.
O pişince olacak.
Bak bak. Üf, içi boş biliyor musunuz? Şişmiş yani. O kadar güzel ki.
Abla gelir misin? Bunu birlikte alalım, ortası açılsın.
Geliyorum, geliyorum.
Çok iyi.
Daha şey yapma, koyma yere.
Allah Allah. Şov yaptınız şov. Pakize Sultan.
Yeter.
Bu böyle olur ama bu daha bile çok açılır. Ama
Ben de tutayım mı?
Tabii.
Naver amcan demesin Nursel size yardım etmedi.
Of şahane oldu ya. Kendi böyle hamuru itiyorsun, kendi açılıyor resmen. Gel.
Gene onu da şeyde 180 derecede
Tamamdır canım.
Tamam.
atalım. Tamam, bitti.
180 derece fırınımıza fos fos böreklerimizi emanet edelim.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi Allah rast getirsin.
Can dostumun annesi, teyzesi ve diğer teyzesi. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Günün en mis kokan anı sunumlar gelsin.
İnşallah.
Var ya, tarihi bir börek yaptık Evren. Pes yani. Gerçekten çok iyi. Sakın elleme.
Eylem.